Diye uğraşmayın. Hiçbir zaman e, bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü e, insan beyninin çalışma süresi yaklaşık olarak e, konsantre süresi kırk dakikayı geçmiyor. Onun için tavsiyem bu. Mümkünse tabii, yani ben sadece tavsiye edebilirim. Yani fazlasını yapamam. Bir mandal alayım. Çok uzaktan bu işi yapan e, bir arkadaş vardı, Aytunç. E, ben şeyden, WhatsApp'tan video ile birlikte e, çalıştık. E, inanmayacaksınız. E, mesela şurayı yapacağım hocam diyordu. Bir bakıyorum biraz sonra bitirmiş. O bölümün komplesini bitirmiş. Tabii takılıyordum. Niye acelem mi var filan diye. Şimdi tabii bu videoları seyredince de gene şey yapacak. Bana şu anda guleti yapıyor. Takayı yaptı, Nusret'i yaptı. Şimdi guleti bitiriyor. Üçüncü gemisini yapıyor. Artık bundan sonra devam eder mi bilmiyorum. Evet. Ve ikinciye. Şimdi birinciye mandallayacağım. Tutturabildiğim kadar. Tabii burası çok ters bir yer olduğu için tutmuyor. Çok zor. Onun için elimden tutacağım. Kaçırdık. Evet. Şimdi onu şöyle dizime almam lazım. En zor noktalardan biri burası zaten.
Ancak bundan sonrası daha hızlı gidecek. İnsene aşağıya kızım, kedi yavrularının yanına. Bak sana çıkmaya uğraşıyor. Gel. Gel. Ha, tabağa mamayı koyunca gelirsin. Şöyle şek. Şimdi şöyle kamerayı da kucağıma göre bir ayarlayabilirsem eğer. Size de faydası olsun. Bu da çok saydan çok dar yerde çalışıyorum. Evet, böyle tuttum. Şimdi geldik diğerlerine. Aynı karşının simetriği gider bu. Yani hiç şey yapmayın. E, tam simetrisinde gidecektir. Gel. İn. İn oraya hadi. İn yat yerinize. İn. İn, çağır yavrularını da. Hadi çağır da ısıt biraz. Üşümüşler. Hadi. Ha. Gel kızım. Gel. Al kızım. Al artık. Al yavrunu. Hadi. Şimdi yine sırayla gidiyoruz. Acele etmeden. Tabii başka arkadaşlar da yapıyor bu tekneyi. Yine onlar da istediler benden, sağ olsunlar. Ee, şimdi hocam soruyorlar devamlı olarak ama inanın arkadaşlar, sağlık sıkıntılarım birazcık e, hani pek de söylemek istemesem de e, söyleyeyim. E, akciğerimde bir e, nodül çıktı. E, Doktorların istediği tomografiyi çektirdikten sonra kanser e, olduğu ortaya çıktı. Şimdi bunu iki, ilk raporda üç yollu tedavi öngörülmüş. İşte cerrahi, ışın tedavisi veya kemoterapi, doktorunuz hangisini uygun görürse diye. Bunun üzerine doktorum bir tomografi daha istedi. O da P E T olarak çekildi. P E T dedikleri de biliyorsunuz radyasyonlu bir e, damar yoluyla size radyasyonlu bir ilaç veriliyor. Serumla karışık. Orada daha net çıkıyor çünkü tomografi. E, o çekildi. Orada da teyit edildi. E, yine doktorum bir tane de bir tomografi daha dedi. B T istedi. Onu da çektirdik. Orada da sonuç değişmedi. Şimdi onun için cerrahi müdahaleye karar verildi. Ee, ama daha işlemler nedir, ne, ne olacak onu da tam bilmiyorum. Çünkü bunun aşamaları biraz uzun. Tedavisi de oldukça uzun. Hele doktorun dediğine göre şey açık ameliyat olması gerekiyor. Işın tedavisi pek olamayacak. Çünkü kaburga kemiğinin altında kaldığı için şey yapamıyorlar. Işın tedavisi netice vermeyebilir diyorlar. En sonunda doktorun söylediği de buna yakındı. Şeyin şöyle söyleyeyim. Biyopside iğneyi e, tam objenin ortasından alamazlarsa eğer merkezinden e, yanılabiliriz. E, bu da ileri zamanda size büyük sıkıntı verebilir. E, onun için açık kalp ameliyatı gibi açık e, ciğerinizden bu nodülü alıp lenfleri de kontrol etmek kaydıyla yapılması gerekiyor dedi. Tabii ki bizim bu konuda yapabileceğimiz fazla bir şey yok. Doktorlar ne derse o bizim için geçerli. Şimdi onun için bekliyoruz. Önce konsey toplanacak. Konseyden sonra alınacak karar ne olacağını bekleyeceğiz. Sağ olsun doktorum Çok ilgileniyorlar. Hem KOAH tedavisindeki doktorum olsun hem de göğüs cerrahisindeki doktorum olsun. İkisi de telefondan sağ olsunlar hep devamlı bilgi veriyorlar. Şimdi bekleme aşamasındayım. İnşallah daha sıkıntılı bir ortam olmaz. Onun için dedim yani, çünkü ben açık kalp ameliyatımda yaklaşık kırk gün, bunun on beş yirmi günü dik yatmak, koltukta yattım. Hani baba koltuğu olarak bilinir. O tür bir koltuğum var. Orada yattım çünkü yatıp kalkmak sorun ve de sıkıntılı bir durum ortaya çıkartabiliyor. Yine aynı şekilde yatacağız. Hastanedeki geçeceğim süre haricinde. Onun için biraz ara verebilirim yani. Bayağı uzun bir ara olabilir. Ama e, bu işlemin başlangıcı bu. Bundan sonraki kısmı takada ve de diğerlerinde yaptığımız gibi hiç değişmeden devam edecek sayın arkadaşlar. Evet. Birinci sıramız sağ ve sol olmak üzere birinci sıramızı hallettik. Şu şekilde şöyle çevireyim. Müsaade eder misin bebeğim? Birazcık geri gider misin? Heh, tamam. Tamam canım. Amcalara göstereceğiz çünkü. Tamam. Şimdi şöyle bir oturtturacağım bunu. Evet. Ki siz de iyi görün diye. Şuradaki tahtamız engelliyor ama evet. Şimdi ben size tam görüntüyü de e, tekrar vereceğim. Eğri durduğuna bakmayın. E, şeyden dolayı yani e, arkadaki mandaldan dolayı eğri duruyor. Şöyle yapalım. Evet. Şimdilik şöyle çevireyim. Kameranın arkasına geçeyim. Evet. Dökeceğim. Geleceğim. Geleceğim bebeğim. Dur. Gel böyle. Gel böyle kameranın önünü kapatma. Heh. Yatağına geç yat. Evet. Gördüğünüz gibi birinci sıra. Aynen bu şekilde. Şimdi arkasına devam edeceğiz. Yani e, artık bunun şeyi e, siz söyleyin, e, detayını anlatmama gerek yok. E, sırayla e, bir, iki, üç, dört, beş sıra sıra götüreceğiz ve işlem bitecek.
İnşallah yetiştirebilirsem devamını çekerim. Dediğim gibi eğer hastane işlerim şey uzarsa daha sonra devam ederiz. Ama sarım işlemi bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.